Değerli misafirlerimiz, Enstitü İstanbul İSMEK Kadıköy Müzik ve Gösteri Sanatları Okulu Türk Halk Müziği eğitmen ve öğrencilerimizin konserini izledik.
Kadınlar Günü'nde biz de varız demek için, biz de sesimizi duyurmak, gücümüzü göstermek için güzel bir koro oluşumunun içine girdik. Biz de burada bugün kendimizi göstermek için, ayaklarımızın üzerinde her alanda var olduğumuzu belirtmek için buradayız.
Enstitü İstanbul İSMEK'te korodayım. Yaklaşık iki aydır Caner hocamızla birlikte bu özel günde türkülerimizi icra etmek üzere çalışıyoruz. Adil, eşit, şiddetsiz bir yaşama sahip olmak isteyen tüm kadınların sesini duyurduğu bir gün. Enstitü İstanbul İSMEK bizim sesimizi duyurmamıza aracı oldu. Kendilerine minnettarız.
Anadolu kültüründe kadının çok önemli bir yeri vardır. Türkülerimizde de keza bunu anlatıyor. Bunu bir nebze de olsa sunmaya çalışacağız.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliği için burada bulunuyoruz. Çok heyecanlıyız. Bizimle heyecanla paylaşan herkese, buraya gelen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Özgür ve eşit bir dünya için umutla, sevgiyle yolumuzu aydınlatan, her yaştan, her kültürden, coğrafyanın yedi bölgesinde gök kuşağının bütün renklerini üzerinde taşıyan tüm kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Enstitü İstanbul İSMEK adına sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü burada kutlamamıza vesile olan, bütün emeğini burada bu geceye harcayan bütün çalışma arkadaşlarıma, eğitimlerimize katılan herkese çok teşekkür ediyorum.